Ürün fotoğrafçılığıyla ilgilenenler, e-ticarette ürün fotoğraflarını kendileri çekenler, bu videoyu sizler için hazırladım. Bir tane ürün fotoğrafı çekeceğiz. Bir teknik var, onunla ilgili bir şey göstereceğim. Burada kullandığım ürün hiçbir şekilde reklam değil, tamamen çekim için kullandığım bir ürün. Onu belirteyim. Şimdi burada bir tane ışığım var. Ürünü bu taraftan aydınlatması için. Bir tane arkada ışığım var. Arka taraftan aydınlatması için. Bir tane de ana ışığım var. Kameram da burada. Şimdi 3 tane renkli fon kartonu kullandım. Bir tanesi arka plan siyah renk. Onu bu şekilde duvara yapıştırdım. Bir tanesi açık yeşil, bir tanesi koyu yeşil. Bunları bu şekilde birleştirmemiz, şöyle göstereyim. Bunları bu şekilde birleştirmemin sebebi de fotoğrafa bir 3 boyutlu görünüm vermeye çalışacağız. Birazdan fotoğrafın son halini görünce daha iyi anlayacaksınız. Şimdi çekime geçelim. Evet, her şey hazır. Netlememi yaptım. Enstantane değerim 25. Diyafram 6.4, ISO değerim 320. 2 saniyeli zamanlayıcı modda çekeceğim. Enstantane değerim düşük olduğu için. Bakalım sonuç ne olacak. Ve düzenlemeden sonra fotoğrafın son hali.